Peki siz neler söylemek istersiniz? Bugün günlerden Kutsal Cumartesi, burada kalabalık oluşmuş, sıra var.
Görüyorsunuz, bayağı bir kalabalık bugün her zamanki gibi. İnsanlarda para çok, Türk milletimiz eğlenmeyi seviyor. Gördüğünüz gibi. İnsanlarda para çok, harcamayı seviyor.
Parayı harcıyorlar.
Yani.
Peki genelde yabancılar mı geliyor, Türkler mi geliyor?
Yabancılar da var ama genelde bizim Türkler geliyor.
Tabii siz içeriye sadece erkekler almıyorsunuz. Kadın ve erkek eşit olursa alıyorsunuz.
Olay yok bizde. <laughs> Almıyoruz.
Peki girmeye çalışıyorlar mı içeriye?
Tabii ki ister istemez.
Mesela ne oluyor? Damsız damsız bir adam buraya girmeye çalışırsa ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Sizi uğraştırıyor mu içeri girmek için?
Uğraştırıyorlar bizi, evet.
Siz içeri almıyorsunuz.
Almıyoruz.
Şey oluyor mu peki? Kavga çıkıyor mu?
Kavga çıkıyor. Bazen çıkıyor.
Ne yaparsın peki, birisi geldi sana burada saldırmaya çalışıyor. Kendini nasıl korursun?
Vallahi ben tecrübeliyim. 14 yıldır bu işin içindeyim. Biz de yani şimdi onu burada anlatamam ne desem yani.
Peki teşekkürler.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.